Kıymetli dostlar, Samsung T290 ekran kırık. Söküm işlemlerini ve ekran değişim aşamalarını adım adım sizlere anlatacağım. Öncelikle bu tür cihazları sökerken özellikle telefon olur, tablet olur, hiçbirisi fark etmez. Sim kart tepsisini muhakkak çıkarın. Yani bunu çıkarmadan bunu sökmeye çalışırsanız ya anakarta zarar verirsiniz. Yani bir şey olur yani. Şuradan, şu aradan ufakça tırnağınızı sokabilirsiniz. Herhangi bir plastik sokabilirsiniz. Biraz serttir. Şu şekilde hafiften zorladığınızda açılacaktır. Şimdi şurada özellikle bir şey paylaşayım. Yani şu yanlışı yapan arkadaşlar olabilir. Bataryayı söktünüz, ekran soketini söktünüz. Direkt olarak ekranı yerinden söküp çıkartmaya çalıştığınız zaman bunlar da şu alt kısımda şarj bordu ana ekran fleksi üzerinden gidiyor. Yani bunu çekip koparma ihtimaliniz çok büyük ihtimaldir. Ya buna dikkat edin. Şuradaki sokete zarar verebilirsiniz. Ola ki sağlam bir ekranı sökmeye çalışıyorsunuz. Sağlam bir ekranı sökerken ekran flexini çıkardığınızı zannedip bir anda söküp buradaki flex'e zarar verebilirsiniz. Buna özellikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bataryasını söküyorum. Şurada Samsung kolaylık olması açısından ya birçok telefon üreticisi de bunu yapıyor zaten. Şu şekilde bantlar koymuşlar. Bunları çekip çıkardığınızda bataryanın altındaki yapışkanlar çıkacaktır. Bazen bunları sökerken kopuyor. Gerçekten ondan sonra <laughs> sökmesi çok zor oluyor. İnşallah başımıza gelmez. Evet, bu kopmadı.
Evet. Bataryamız çok kolay bir şekilde çıktı. Şarj board'unun olduğu kısmı söküyoruz. Bahsettiğim flex burası. Ekran flex ile bağlantılıdır. Şimdi ekranımızı kasasından ayıracağız. Eğer bunu siz evde değiştirecekseniz fön makinesiyle bunu ısıtarak yapışkanlarının gevşemesini sağlayabilirsiniz. Ben ısı tabancasıyla beraber ısıtacağım.
Beni bile attı.
Ekran kırık olduğu için çok özenmeden sökeceğiz. Şu şekilde.
Evet, ekranımızı söktük. Şimdi yeni ekranımızı takıp deneyelim. Cihazımız açıldı. Test edelim. Cihaz yeni açıldı. Biraz kasıyor. Evet, ekranda herhangi bir problem yok. Montajını yapıp toparlayalım.
Dostlar, montaj yapmadan önce şu pislikleri, yapışkan pisliklerini, kalıntılarını muhakkak ki temizleyin. Bunu özellikle söylüyorum. Bunları temizlemediğiniz zaman bunların üzerine yapıştırdığınız yapışkanlar yani çok kısa sürede açılıyor. Şu şekilde güzelce eski kalıntılardan arındırmanızı tavsiye ediyorum. Bu küçük detaylara yer vermemin sebebi, usta arkadaşlarımız zaten bunları yapıyor. Kendisi evinde bu işi yapmaya çalışacak olan arkadaşlar olabilir. Bunları becerebilen arkadaşlar muhakkak ki vardır. Bunlar için tavsiye olması için söylüyorum. Son olarak şu şekilde sıvıyla beraber, kontak spreyle beraber tüm kalıntıları siliyorum. Bunlar temizlenmezse söylediğim gibi kesinlikle yapıştırıcının yapışmasına engel oluyor. Ve 2 gün sonra bu tabletin ekranı yerinden eminim ki çıkacak. Bu temizliği yapmazsak. Gayet temiz oldu. Şimdi yapıştırma işlemlerine geçelim. Ben T7000 modeli yapıştırıcı kullanıyorum. Gayet kullanışlı. Hemen 2 gün sonra sökülmüyor. Bazı yapıştırıcılar azıcık sıcağı gördüğü gibi kendileri kalkıyor. Çok fazla sıkmaya gerek yok. Şöyle ince bir şekilde şu köşe noktalarına ben şu şekilde birer damla daha bırakıyorum. Şu şekilde lastikleyip donmasını bekleyeceğim. Şu şekilde orijinal bantlardan elimde var. Ben bunlardan kullanacağım. Yani çift taraflı bant da kullanabilirsiniz.
Elimde fazla olmadığı için bir tane var. Bir tane kullanacağım şu anda. Fleximizi takıyoruz. Son olarak vidalama işlemlerini yapıp işlemi sonlandıracağız. Bu arada ekranın donmasını beklemedim. Videoyu bitirmek adına toparlayacağım. En son lastiklerini vurup donmasını müşteride bekleyeceğiz. Şu flexi takmayı unuttuk. Fleximizi takıyoruz. Şu şekilde flexi yerine oturtup bataryamızı takıyorum. Son olarak bataryamızın çıkmasını engelleyen koruyucu demirini de ve fleximizi de tabii ki koruyor. Bu demir burada olmazsa tabletimiz en ufak darbede ya bataryası çıkar ya da ekran flex çıkarak görüntü alamayız. Evet dostlar, işlemler bu kadar. Sadece kapağımızı kapatması kaldı geriye. Bu şekilde. Şimdi ekranıma lastik vuracağım ve müşterime teslim edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.